Aşağıdakilerden hangisi namazı bozmaz? Konuşmak, gülmek, yemek yemek, esnemek.
Esnemek. Esnemek.
Esnemek. Aşağıdakilerden hangisi mutlaka cemaatte kılınmalıdır? Sabah, ikindi, öğle, cuma.
Cuma namazı. Cuma namazı.
Aferin.
Hocam en çok ben söylüyorum.
Aşağıdaki namaz vakitleri ve rekatları, sayıları eşleştirilmiştir. Hangisi yanlıştır? Cuma on, vitir üç, sabah namazı üç, bayram iki.
Hocam, hocam bayram bayram iki.
Bayram.
Sabah namazı kaç rekat?
Sabah namazı dört rekat. Evet.
Orada kaç yazmış?
Üç. Aa, üç hocam.
Ha.
Ben ondan hocam dört.
Bu ayda ibadetlerimizin neşesi artar, oruç tutulur, camiler dolar taşar. Belirtilen ay hangisidir?
Hocam.
Söyle.
Şu hocam Ramazan. Hayır hocam Recep. Hocam Recep.
Ramazan. Ramazan'da oruç tutarız.
Hocam siz Ramazan diyorsunuz, hayır diyorsunuz.
Hayır demedim ki.
Böyle hayır dediniz.
Tamam. Kur'an-ı Kerim hangi ayda ve hangi günde indirilmeye başlamıştır? Ramazan, Cuma, Şevval, Arefe, Ramazan, Kadir, Muharrem, Kadir.
Hocam. Ram Ramazan gecesi.
Ramazan. Ramazan.
Kadir gecesi.
Ha, aferin. Ramazan, Kadir. Aşağıdakilerden hangisi Ramazan ayını güzel değerlendirmek için yapmamız gerekenlerden değildir? Kur'an okuruz, oruç tutarız, yardımlaşırız, İs israf.
İsraf etmek. İsraf etmek.
Siz niye israf ediyorsunuz?
Hocam ben de israf.
O suları niye birbirinize sepiyorsunuz?
Hocam ben israf. Ben de yapmıyorum.
Aşağıdakilerden hangisi Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerine verilen sadakalardır?
Hocam.
Sahur, fitre, iftar, imsak.
Fit, fitre, fitre.
Fitre. Veren al, elen aldan hayırlıdır cümlesi hangi ibadeti tarif eder? Zekat, oruç, hac, namaz.
Zekat, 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 zekat.
Ha. Zekat.
Yes.
Oruç tutan kişinin akşam ezanıyla birlikte orucunu açmasına ne denir? Akşam yemeği, kahvaltı, iftar. Sadece Ramazan ayında kılınan namazın adı nedir?
Hocam, hocam ben teravih.
Söyle.
Teravih. Ya hocam bana ya.
Aferin. Teravih. Tamam kızım, hep beraber söyleyin. Aşağıdakilerden hangisi Ramazan'la ilgili bir kelime değildir? Mahya, mukabele, iftar, zemzem.
Hocam. İftar. Hocam ben bunu bilmiyorum. Hocam zemzem.
Mahya nedir? Camilerde Ramazan'da camilerde ışıklı tabela olur. Hoş geldin Ramazan diye.
Hocam zemzem suyu.
O mahya, tamam. Mukabele camide Kur'an okunması, tamam.
Var ya.
İftar Ramazan, kız dinle. İftar Ramazan oruç açmak, zemzemin Ramazan'da bir alakası yok.
Alayım.
Ses kızım dinle. Berin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed cümlesine ne denir? Tekbir, tesbih, salavat, mevlid.
Tekbir. Tekbir.
Salavat.
Ay.
Peygamberimizin ismi geçerse salavat, Allah'ın ismi geçerse tekbir. Tamam. Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapılan bütün iyilikler sadaka olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi sadaka değildir? Selamlaşmak, gülümsemek, küsmek, tatlı dilli küsmek. Sınava girecek birine aşağıdaki dualardan hangisini söylenir?
Allah zihin açıklığı versin.
Allah şifa versin, hayırlı olsun, Allah'a emanet, Allah zihin açıklığı versin.
Allah zihin açıklığı versin.
Mekke ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kabe Mekke'dedir. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Mekke peygamberimizin doğduğu şehrin adıdır. Doğru mu?
Doğru. Evet.
Hac ve ümre için Mekke'ye gidilir. Doğru mu?
Doğru.
Pe- Peygamberimizin kabri Mekke'dedir. Doğru mu?
Yanlış.
Nerededir?
Nerede?
Medine'de.
Medine.
Hac ibadeti esnasında giyilen özel kıyafete ne denir?
Hocam.
Pardüsü, gömlek, ihram, cübbe.
İhram.
İhram. Bir de Erzurum'la bilirler. Erzurum'da eski kadınların giydiği bir ihram vardı.
Evet hocam. Hocam. Ben çok görüyorum.
Yünden. Ne?
Çok şey hocam, babaanne gibi.
Babaanne mi giyiyordu?
Hayır hocam, ben görmüştüm hocam bizim şeyde
Ha, görmüştüm. Son soru. Aşağıdakilerden hangisi hasta ziyaretinde söylediğimiz dualardan biri değildir?
Allah Allah şifa versin. Allah şifa versin. Keşke.
Hayırlı olsun. Hastaya hayırlı olsun diyebilir mi kız?
Hocam ben yanlış anladım ya.